Dosya, yeni, genişlik 1170, yükseklik 1179, çözünürlük 150. Klasörden logoyu sürüklüyoruz. Burada bu OK işaretine tıkladıktan sonra katmana sağ tıklayıp akıllı nesneye dönüştürüyoruz. Ardından CTRL T, Shift'e basılı tutarak kenarlardan küçült. Bu sol tarafa bir alalım. Ardından klasörden okula ait bir resim aldıktan sonra kapatıyoruz. Sol tarafta çizgi aracına sağ tıklayıp yuvarlak köşeli dikdörtgeni seçip Shift tuşuna basılı tutarak şeklimizi çiziyoruz. Kontrol kısmı kapatıyoruz. <clears throat> Dolgu ekleyip herhangi bir renk seçtikten sonra katmanı görselleştiriyoruz. Alttaki okula ait resmi yukarıya alıp KLT tuşuna basılı tutarak şu simgenin çıkmasını görmeniz lazım. Bu simge çıktıktan sonra mouse'un sol tıkına bastıktan sonra resmi bütünleştiriyoruz. Ardından logomuzu CTRL T yapıp Shift'e basılı tutarak kenarlardan küçültüyoruz. Klasörden bir diğer logomuzu alıp yine katmana sağ tıklayıp akıllı nesneye dönüştürüyoruz. Bu katmanı en yukarıya aldıktan sonra CTRL T yapıp logomuzu Shift'e basılı tutarak kenardan küçültüyoruz.
Ne bir katman oluşturup fırça rengini seçiyoruz. Sağ tıklayıp yumuşak kenar fırçayı alıp Highlight tuşuna basılı tutarak mouse'un sağ tuşunu sürüklediğimizde boyutu büyütüyoruz. Ardından alt tuşuna basılı tutup logodaki bir rengi seçiyoruz. Fırçayı biraz daha büyütüyoruz. Yukarıda opaklık kısmı var. Opaklık kısmı %40 mouse sol tıkıyla boyuyoruz. Bir diğer rengi seçip yine sağ taraftan yukarıda sol tarafta T simgesine tıklayıp herhangi bir şey yazabilirsiniz. Sağ tarafta karakter kısmında yazılar üst üste geliyorsa şu kısımdan önce seçmemiz gerek. CTRL A yapıp sağ tarafta aşağı çekiyoruz. Yukarıdaki T simgesinden boyutunu büyütüyoruz. Ardından yine aşağı indiriyoruz metni. CTRL T Shift'e basılı tutarak büyütüyoruz. Ardından yazının altındaki katmanı tıklayıp yeni bir katman oluşturuyoruz. Fırçayı alıp sağ tıklıyoruz. Yine yumuşak kenar fırça, boyutunu 50 yapıyoruz. Buradan şu simgeye tıklayıp siyah rengi alıyoruz. Alt tuşuna basılı tutarak mouse'u scroll ile ilerletiyoruz. Düz bir çizgi çekiyoruz.
Katmana CTRL T yapıyoruz. Shift'e basıp tutarak, pardon, Shift'e basmıyoruz. Ortadan çekip daraltıyoruz. Yukarı çekip yazının altına getirdikten sonra onaylıyoruz. Sağ taraftan yumuşak ışık veya normal kalıp opaklığını kısarsanız yazı katmanına tıklayıp CTRL J yapıyoruz. Bu katmanı alta alıp renk kısmına tıkladık veya T'ye basıp yukarıdaki renk kısmına tıkladıktan sonra bu rengi seçiyoruz. CTRL T yapıp sağ tarafa sürüklüyoruz. Buradan okunu devam ise CTRL A yapıyoruz. İşte renk kısmına tıklayıp beyaz rengi seçiyoruz. Klasörden bu resmi sürüklüyoruz. Arka planı beyaz olduğu için silgi kısmına gelip sağ tıklıyoruz. Silgi aracını seçip sol tıklıyoruz. Uyarı verecekleri tamamen basıyoruz. Ondan sonra beyaz kısımları tıklayıp siliyoruz. Buradan sağdaki katmana sağ tıklayıp karıştırma seçenekleri, renk kaplama, buradan rengi tıklıyoruz. Beyaz rengi seçip tamam, tamam. CTRL T. Shift'e basılı tutarak kenarlardan küçültüyoruz. Buraya da T'ye basıp yukarıdan onaylıyoruz. CTRL T.
Herhangi bir metni yazdıktan sonra fontumu değiştirmek isterseniz CTRL A'ya basıp yukarıdaki kısımdan ok tuşuna bastıktan sonra oradan diğer fontları da seçebilirsiniz.